Merhabalar, Hüseyin Demirtaş'la Reading Analiz dersine hoş geldiniz. Bu dördüncü dersimiz olacak. Diğer dersleri izlemek isterseniz Google'a Reading Analiz ya da YouTube'a Reading Analiz yazarak ilgili derslere ulaşabilirsiniz. Öncelikle şundan bahsedelim. Neden Reading Analiz? Ben şimdi genellikle özel derslerimde ya da öğrencileri çalıştırırken şunu görüyorum. Öğrenciler bir şeyi anladıklarını zannediyorlar. Okuyan çoğu kişi, İngilizce okuyan çoğu kişi. Ama beraber metni incelediğimizde öğrencilerin aslında o metni ya yanlış anladığını, ya eksik anladığını ya da hiç anlamadığını görüyorum. O yüzden bu Reading Analiz dersindeki amacım özellikle güncel metinler üzerinden cümleleri parça parça analiz ederek insanların daha iyi İngilizce anlamasını sağlamak. İlk parçamız Humans of New York e, sitesinden gelecek. İlk önce bir kadının hikayesini paylaşacağım sizinle. Diyor ki, "The world does not respond to me like it used to." Yani dünya bana tepki vermiyor. Does not respond to me. Bana tepki vermiyor. Like it used to. Eskiden olduğu gibi. Artık dünyadan alışık olduğum şeyleri göremiyorum diyor. Throughout my life, hayatım boyunca, I had learned to anticipate. Öğrenmiştim. Neyi öğrenmiştim? To anticipate. Beklemeyi. Ne beklemeyi? A certain pattern of focus and friendliness. Belli bir odak ve arkadaşlık örgüsü beklemeyi öğrenmiştim. Yani eskiden bana insanlar arkadaşça davranırdı. İnsanların odağı olurdum. And I never realized, ancak hiç fark etmemiştim. How much of that, bunun ne kadar büyük bir kısmının, was based on, şuna bağlı olduğunu. Neye? My youth and physical appearance. Benim gençliğime ya da fiziksel görünüşüme bağlı olduğunu fark etmemiştim. Yani eskiden odak noktasıydım. İşte arkadaşlık teklifleri alıyordum belki. Ancak bunun büyük bir kısmının aslında benim gençliğim ve fiziksel görüntümden kaynaklandığını fark etmemiştim. I thought it was because of my energy and personality. Ben şunu düşünüyordum. Bu gördüğüm ilgi, alaka benim enerjim ve kişiliğimden dolayıydı. But, ancak, I have had to accept that. Şunu kabul etmek zorunda kaldım. Had to accept. A woman becomes less and less visible. Bir kadın daha az ve daha az görünür olur. As she ages. Yani yaşlandıkça.
It begins to fade in your forties. Kırklarınızda solmaya başlar. And drops off in your fifties. Ve ellilerinizde düşer. Yani o ilgi alaka, sizinle olan ilgi alaka düşer anlamında yukarıya atıfta bulunarak. You have a harder time holding people's attention. You have a harder time. Daha güç bir zaman geçirirsiniz. Ne açıdan? Holding people's attention. İnsanların dikkatini çekerken zorlanırsınız. Çekmekte zorlanırsınız diyor. Hikayenin devamına bakalım. The conversations become less about you and more about the transaction. Konuşmalar become less about you. Daha az sizinle ilgili olur and more about ve daha fazla the transaction, konuyla, muameleyle, işlemle alakalı olur. Yani odak siz olmazsınız, konu olur. It used to really bother me. Bu, bu durum eskiden gerçekten beni rahatsız ederdi. I would feel abandoned or ignored. Terk edilmiş ya da göz ardı edilmiş hissederdim. But I have grown out of it. Ancak bunu aştım. Grown out of it, büyüdüm. Hani bundan kurtuldum, bunun dışına çıktım anlamında. There is a certain grace to letting go of the need for attention. There is a certain grace. Diyor ki belli bir iyilik, güzellik vardır. Ne de? To letting go. Salıvermek, bırakmakta. Neyi salıvermek, bırakmakta? Letting go of the need for attention. Dikkat ihtiyacını salıvermekte, bırakmakta belli bir huzur, iyilik vardır. Yani dikkat arayışını bıraktığımızda bir huzur buluruz diyor. I was an actor for most of my life. Most of my life, hayatımın büyük bir kısmında bir aktördüm. I was all about getting attention. Yani işim gücüm dikkat çekmekti. I was all about. Bu all about hani işim gücüm, tek yaptığım şey, odak noktam anlamında kullanılmış. I was all about getting attention. But now, ancak şimdi I'm working as a sign language interpreter. Ancak şu anda çalışıyorum. Ne olarak? Bir işaret dili tercümanı olarak çalışıyorum. Which I love. Ki bunu da seviyorum. Because it's not about me at all. Çünkü o hiç de benimle ilgili değil. Yani benim dışımda bir şey ve bunu seviyorum anlamında söylenmiş bir cümle. Umarım bu reading analiz dersi de sizin için faydalı olmuştur. Reading analiz derslerinin devamını hüseyin demirtaş nokta net üzerinde bulabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalına üye olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Reading analiz derslerine daha güncel, daha farklı konulardaki metinlerle devam etmeyi planlıyorum. Umarım faydalı olmuştur.